Herkese Oyun Doruk'ta merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere dur bir dakika, sesim geliyor mu? Tamamdır. Bugün sizlere video birleştirme ya da video düzenleme göstereceğim. Çok kolay, programa gerek yok. Format Factory ya da Sony Vegas gibi programlara gerek yok. Bilgisayarınızı eğer format atmadıysanız, yeni aldıysanız ve Windows 7 ve üzeri ise zaten Movie Maker adlı programdan bulabilirsiniz. Tabi ben de burada video çektiğimi biliyorsunuz. Bu yüzden burada oyun videoları çekiyorum. Düzenleme yapmıyorum pek ama yine de lazım oluyor. Şimdi size nasıl video birleştireceğimizi anlatacağım. Hayır, bu filmlerin masaüstü. İlk önce ilk videonuzu seçiyorsunuz. Mesela ben Homefront'un 7. bölümünü seçiyorum. Sonra da bunun devamına eklenecek video, yani birleşecek videoyu seçiyorsunuz. O da kaldı yani. O da böyle birleşiyor. Sonra filmi kaydet var burada. Buna basıyorsunuz. İsmini yazıyorsunuz. Kaydete basıyorsunuz. O bir saat ya da yarım saate indiriyor. İptal tabii ki de. Ondan sonra işte bu kadar kolay video birleştirmek. Üstelik diğer video programlarının, bazı video birleştirme programlarında olduğu gibi videoyu yarıda kesip de diğer videoyla birleştirmek gibi problemleri olmuyor. Normal videoyu aldığı gibi koyuyor. Yani hiçbir şeyini değiştirmiyor. Sadece birleştiriyor iki videoyu. Hatta 10 tane videoyu da birleştirebilirsiniz ama bayağı uzun sürer. Şimdi <clears throat> size nasıl düzenleme yapacağınızı, buradan videonuza müzik ekleyebilirsiniz. Mesela ne ekleyeyim? Radyoaktif ekleyeyim.
Herkese Oyun Doruk'tan merhaba
Mesela dur, kulaklığı takmamışım. Ses yankı yapmasın. Evet.
arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Homefront çekeceğim.
Gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor.
Homefront'un 7. bölümüne herkese merhaba.
Çok güzel oluyor.
Savaşa devam et dedim ve
Daha sonra burada daha sonra kaldırmak istediğinizde alttaki bu yeşil simgeye tıklıyorsunuz. Kaldıra basıyorsunuz. O müzik kalkıyor. Ha, bir de müzik süresine göre şey oluyor. Onu şöyle arttırıyorsunuz. Yeniden aynı müziği bir daha ekleyelim. Radyoaktif. Şöyle arttırıyorsunuz. Tam bittiği yere geliyorsunuz. Oradan yine müzik ekle. Aynı müziğe bir daha iki kere bastığınızda Yeniden başlıyor ve kaldığı yerden devam ediyor. Kaldırmak istediğinde dediğim gibi üzerine basıp kaldıra basıyorsunuz. Sakın videonun üzerine basmayın. Sonra buradan dur, bu kaybolur o zaman. Ha, kaybolmuyor, doğru. Buradan web kamerası kaydı, yani kameranızda kendiniz ya da bir şeyi kaydedip, burada kayıt var. Buna basmayacağım şimdi. Burada iptal var. Kamera edip videonun ortasına da kendinizi koyabilirsiniz. Daha sonra anlatım kaydı al, tam videonun ortasında ya da istediğiniz bir yerde yeniden konuşma yapabilirsiniz. Daha sonra anlık görüntü var. Tam videonun ortasında ya da istediğiniz bir yerine görüntü koyabiliyorsunuz. Dur, yeni klasör ne? Benim resimlerimi boş verin. Şimdi açamam. Buradan başlık yaptığınızda video başlamadan önce hikaye gibi bir şeyler yazabilirsiniz ya da diyelim ki bu oyun 18 yaş üstüdür, izlemeyin ya da böyle şeyler yapabilirsiniz. Intro ile de birleştirebilirsiniz bu videoyu. Bu arada bunu söylemedim ama. Ondan sonracığıma daha başka neler var? Açıklama yazısı, mesela videonun herhangi bir yerinde açıklama yazısı yazabilirsiniz. Mesela bundan sonra olacaklar benden söylemesi gitsin kötü ya da çok öleceğinizin haberini verebiliyorsunuz. Bakın.
I guess.
Bakın şimdi biri daha var. Halledeyim mi?
Got any smokes?
Just knockoffs.
Bir hızlan.
Shit, if I wanted to taste cardboard, I'd smoke some fucking cardboard.
Hızlan.
Count your blessings. Last week, Dodson got a package bullet hole clean from a poor bastard had him in his shirt pocket.
Bokla bunlar. Şunu ateş edeyim işte. Bakın şimdi. Altta yazıyor bak, benden söylemesi. Hadi ya. Sıkacağım az sonra, dalacağım hepsini sırayla ya.
Gitsin. Kötü.
Böyle yapabiliyorsunuz. Jenerik bittiğinde kim yaptı mesela? Arda. Tamam. Şuraya gelin. Şuradan devam ettirelim. Bugünlük bu kadar. Son bölüm, bir sonraki bölüm. Herkese görüşürüz. Çarpılmış mı? Bakın böyle çıkabiliyor. Güzel oluyor. Daha sonra bunlar var mesela, video başlamadan önce filmim gibi şeyler. Ya da videoyu böyle baş.
Doruk'tan merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere Homefront
Sonra bu bir şey değiştirmiyor da. Sonra kaldırmak istediğiniz videoyu sağ tıklayıp kaldıra basabilirsiniz. Ondan sonra sağ döndür ya da sol döndür videoyu var. Sonra buradan videoyu atmak istediğiniz yere atabiliyorsunuz. YouTube, Facebook ya da bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum da.
Başka da bir şey yok. Animasyonlar var burada mesela.
Herkes haydi görüşürüz. Herkes haydi görüşürüz.
Böyle animasyonlar var. Görsel efektler var.
Herkes oyunda, herkes oyun Doruk'ta merhaba. Herkes oyunda, herkes oyunda, herkes oyunda.
Sonra proje, geniş ekran ya da videonun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Müziği vurgula. Bunları pek ben de bilmiyorum ama görünüm, küçük resim boyutu, bunlara gerek yok zaten yani. Bir video koyacaksınız topu topu yani, o kadar şeye ne gerek var? Değil mi? Sonra işte bu kadar. Bu kadar kolay yani. Mesela bunlar sadece oyun videosu ya da herhangi bir şey değil. Resimleri filme dönüştürebilir ya da bir filmi iki partlık ya da üç partlık bir filmi tek parta dönüştürebilme gibi şeyler var tabii ki de. Bunlar sizin çok işinize yarayabilir. Anlatabildiysem ne mutlu bana. <clears throat> Hayır. Abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Beğenmenize gerek yok. Sadece videoyu izlemeniz yeter. Ya da bir de abone olmanız yeter. Bu kadar yani. İnşallah beğenmişsinizdir. 7 dakika çektim bak. Çabuk koyarım büyük ihtimal. Oyunlarımı da görün. Zaten birçoğunu şimdi çekiyorum. Neyse. Haydi görüşürüz.